Sevgili izleyicilerim, bugün sevgili Vehibe'nin konuğuyuz hepimiz. Harika bir bahçede, yeşilliklerin, güllerin içinde yemeklerimizi yaptık.
Evet. <laughs>
Manisa'nın bağlarının lezzetlerini yaptık hep birlikte.
Aynen.
Şimdi sağ olsun Vehibeciğim, canım arkadaşım sağ olasın.
Canım.
Atölyeye başlayalım artık, değil mi?
Evet. Tamam.
Alev Hanım da senin öğrencin herhalde.
Benim evet öğrencim.
<laughs> Hem de komşusun
Aynen.
Aynı gelin.
burada. Ne güzel.
Evet, hem komşuyum hem öğrencisiyim.
Hı hı.
<laughs> Her soluğu burada alıyorum.
Bugün ne yapıyoruz şimdi Vehibe?
Bugün Marble Effect dediğimiz mermer çalışması yapıyoruz.
Hı.
Bugün Alev Hanım işte evine tablo istedi. Onun zeminini hazırlıyoruz.
Hı.
Şimdi kendisi başladı zaten. Hani çekimlerden önce biraz alt zemin hazırlamıştık.
Hı hı.
Şimdi yine biz daha kolay olsun diye boyaları hepsinden birer şey sıkıyoruz. Karışık böyle fırçamıza hepsinden birer değdirerek alıp buralarda su yardımıyla onları farklı şekillerle yayıyoruz.
Hı hı. Ha.
Ondan sonra boya geçişleriyle beraber mermer damarları yaparak bunu tabii daha işlemi var ama tabii fırçayla damarlarını yapıyoruz.
Ha, bunları da fırçayla iz yapıyorsunuz. Hı hı.
Bunları her alanda bu yıl çok revaçta. İşte evinizin aksesuarlarında tablo olarak, nasıl diyeyim, tepsilerde, sehpalarda bunu epoksiyle yapabiliyorsunuz.
Hı hı. Sehpalarda değil mi? Burada var. Hı hı. Parlatıyor herhalde değil mi epoksi?
Aynen epoksiyle yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani bu boyaları epoksinin içine katarak da yapabiliyorsunuz. Normal boyalarla yapabiliyorsunuz. Mat olarak parlak vernikle daha böyle parlak görünüm vererek Buna mesela daha farklı bir obje koyarak evinizde çok güzel bir tablo haline getirebiliyorsunuz.
Hı hı.
Hepsi
Üzerine sen aynalı da yapmıştın değil mi?
tabii ayna, değişik istediğiniz bir objeyi koyarak işte zemini mermer efekti çok güzel şeyler çıkıyor ortaya.
Böyle aynalarla çalışma yapmıştın.
Bu yıl zaten çok revaçta olan bir çalışma.
Duvarlara da yapılıyor değil mi Vehibe?
Her yere, her yere, her yere.
Ha.
Yani evinizin işte kolonu var. Bunun görüntüsünden böyle hani rahatsız oluyorsunuz. Onu böyle kamufle etmek istiyorsunuz.
Hı hı.
Mermer çalışmasıyla onu çok güzel bir sütun haline getirebiliyorsunuz.
Ay harikasın.
Çok güzel şeyler var. Yani sınırsız.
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 Bu arada sen atölyelere başladın artık.
Evet. Aynen.
Covid'den yavaş yavaş kurtuluyoruz inşallah.
Aynen. Havaların güzelleşmesiyle bahçelerde.
Havalar da güzel.
Burası da müsait olunca belli aralıklarla insanlar da rahat çalışıyor.
Doğru söylüyorsun.
Yani onlara da artık biraz böyle bir nefes alma terapisi oluyor. Geliyorlar burada açık alanda. Güzel. Onlar da memnun.
Şimdi bahçe açık hava olunca kaç kişi geliyor atölyeye?
5.
5 kişi.
5.
İçeride 2 kişi alıyordun herhalde, değil mi?
2. 2. Yani şimdi alan geniş ama yine de riske atmamak gerekiyor.
Tabii.
Ama açık alanda 5 kişiye kadar çok rahatlıkla çalışabiliyor.
Hmm. Alev, sen ne kadar süre oldu başladın?
Ben yaklaşık bir yıldır geliyorum. Yani 2 günde bir, hemen hemen her gün de olabiliyor.
Hı hı.
Yani her soluğu Vehibe abla da alıyorum.
Hı hı.
Hocam da alıyorum, öyle söyleyeyim.
Değil mi? Vehibe hocamız tabii, ben de.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Komşu olunca böyle abla da diyor biliyorum.
Değil mi?
Yani keyifle geliyorum. Çok keyif alıyorum. Evimi süslüyorum. <laughs> Çok güzel oluyor.
Gerçekten hem evini süslüyorsun hem de hep konuşuyoruz ya, ruha terapi gibi.
Aynen.
Aynen.
Kesinlikle.
Yani çalışırken hem bir şeyler üretiyorsun hem de farkında olmadan zaman geçiyor.
Çok iyi geliyor. Kesinlikle.
Hele bu Covid sürecinde, evlere kapandığımız sürede, değil mi?
Aynen. Bu sıkıntılı dönemde gerçekten yani insanın kendine yapabileceği en büyük iyilik.
Çok faydalı oldu.
Evet.
Ben bütün Manisalı bayanlara da söylüyorum.
Başka? Hı hı.
Yani bizi izleyen herkese de söylüyorum. Gelmek zorunda değilsiniz. Online da bunu çalışabilirsiniz.
Değil mi?
Arayıp her türlü bilgiyi almak için sorabilirsiniz.
Doğru. Hı hı.
Her türlü bilgiyi vermeye hazırız burada.
Zaten Instagram'dan sen de şey yapıyorsun çalışmalarını.
Aynen, aynen. Yeter ki insanlara bir faydamız olsun. Gerçekten çok zor günlerden geçtik. İnşallah biraz daha iyiliğe doğru gidiyoruz ama yani bu tür etkinliklerle uğraşmaları kendilerine yapabilecekleri en büyük iyilik, en büyük terapi.
Hı hı. Gerçekten çok sehpalar yapmışsın.
Evet.
Şu çok güzel Vehibe. Hani konumuz değil ama evet, onu da soracağım.
Evet, bunlar şah küplerimiz. Evet. Bunlar çok revaçta. Ben bunları böyle değişik değişik desenlerde çalışıyorum.
Hı hı.
Evet, evine farklı objeler yapmak isteyenler için de çok güzel alternatif.
Çok güzel olmuş ya. Onlar da hazır ama değil mi?
Tabii tabii, hazır alıyoruz.
Hazır alıyorsun. Boyamasını yapıyorsun sadece.
İstediğimiz şekliyle, istenilen renklerde süsleyebiliyoruz evimizin renklerine göre.
Hı hı. Şimdi şey merak ediyorum. Bu mermerin bitmiş tablosu vardı değil mi sende?
Şu an o çerçevede.
Mermer deseninin. Hı hı.
He, tamam.
Onun sonra çerçevelenmiş halini çekelim.
Hı hı. Onu da çekeriz.
Yani yetiştiremedik. Biraz aceleye geldi bizde.
Olsun. Olsun.
Ona
Çerçevelenmiş halini çekelim. Hani izleyicilerimize onu gösterelim sonra.
şu an yetiştiremedik. Gelmedi.
Neyse bir dahaki çekime.
Gelmedi. Evet, gelmedi.
<laughs>
Dedim ya, bayağı bir yoğunluğumuz vardı bizim de. Farklı çalışmalarımız vardı.
Olsun.
Onlarla hani hepsine beraber yetişmek çok kolay olmadı.
Doğru. Doğru.
Bir de hani böyle birden artık havalar güzelleşip dışarıya atınca kendimizi hani ne yapacağımızı biz de bir an böyle şey yaptık.
Değil mi?
Hepsinden yapalım istedik ama ancak bu kadarını yetiştirebildik. Yani
Yok, bu da çok güzel. Bunun üzerine neler düşünüyorsun? Hani farklı objeler falan çalışacak mısınız?
valla anahtar olarak var. Melek kanadı var.
Ay, senin Elif vardı ya, ben o Elif'i çok seviyorum.
Evet, melek kanadı var. Yani zemine göre, evinin eşyalarına göre şimdi ona kendisi karar verecek. Hani anahtar, evet anahtar, melek kanadı farklı.
İstediğin objeyi sen tasarlıyorsun.
Neyle artık uygun görürse onunla tamamlayacağız.
Güzeldi. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Bizi çok güzel ağırladın bugün.
Biz de teşekkür ederiz.
Şimdi helvamız olmuş. <laughs> Pekmezli un helvası.
Tamam. Tamam.
Onun bir tadına bakalım hep birlikte.
Aynen, aynen.
Evet sevgili izleyicilerim, biz bugün çok keyifli bir program yaptık. Manisa'mızın meşhur bağlarının yemyeşil asma yapraklarıyla asma pidesi yaptık Nesrin ablamla.
Afiyet olsun.
Sevgili Ayşe ile üzüm pekmezli un helvamızı yaptık. Yaprak bastık, değil mi? Salamura yaptık. Ve ev sahibimiz sağ olsun Vehibe'ydi, sevgili arkadaşım. Onunla atölyemizde mermer çalışması yaptık. Harika bir programda, hepinizin ellerine sağlık.
Biz size teşekkür ederiz bizi davet ettiğiniz için. İşleriniz daha ileriye gitmesini diliyorum.
Ay, çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık hepinizin, sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Kapanışı da birlikte yapalım o zaman. Hep birlikte.
Hadi bakalım.
Evet, Hayat Güzel'de çok keyifli bir çekimde. Bizler çok keyif aldık. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.